Evet, bugün bir Şubat iki bin yirmi iki. Bildiğiniz gibi Milletin Geçim Derdi adlı çalışmamızın ikincisini yapıyoruz. Bir pilot aile belirlemiştik, asgari ücret alan. Şimdi geçen ay bin iki yüz altmış bir lira kira vermiştik. Kiramız aynı, apartman aidatımız aynı. Yalnız elektrik faturası iki yüz otuz iki liradan dört yüz yirmi liraya çıktı Nigar.
Evet.
Bu şu demek oluyor, herhalde sen oradan biraz daha kısacaksın demek oluyor. Yani neticede iki yüz otuz iki lira gelen elektrik dört yüz yirmi lira geldi.
Onu orada karar vereceğiz.
Neticede paramız belli.
Evet.
İşte su faturası yüz otuz beş liraydı, yüz altmış sekiz lira geldi. Doğalgazımız üç yüz elli liraydı, beş yüz lira geldi. Bu ayki kiramızı ayıralım. bin iki yüz altmış, bin iki yüz altmış bir lira kiramızı ayırdık. Apartman aidatı yüz liraydı, apartman aidatını ayırdık. Elektrik faturası için dört yüz yirmi lira ayırıyoruz. Şöyle dört yüz yirmi lira ayırdık. Su faturamız için yüz altmış sekiz lira, yüz elli, yüz altmış, yüz altmış beş, yüz altmış sekiz. İnternet faturası yüz lira. Doğalgaz faturası beş yüz lira.
Doğalgaz.
Şu da doğalgaz faturası. Telefon faturaları yüz kırk lira. Yine geçen ayki gibi yüz kırk liraya ayırdık. Çocuğun harçlığı için iki yüz lira, yani haftada elli lira maalesef.
Evet.
Ya bir simit üç buçuk lira, bir çay iki lira. Yani ne diyeyim artık. Ulaşım için iki yüz lira ayırdık. Ee, ekmek yine halk ekmekten aldığımızı düşünüyoruz.
Evet. yüz otuz beş lira.
yüz otuz beş lirada şöyle yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz beş lirada halk ekmekten alacağımız bir aylık ekmek parası ayırdık.
Evet.
Elimizde kalan para iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin otuz lira paramız kaldı.
Bu listeyi almamız gerekiyor.
Yani geçen ay bin dört yüz lira kalmıştı.
Evet.
Bu ay bin otuz lira kaldı. Ya geçen ay bile kasada birçok şeyi bırakmıştık. Şu anda ya bin otuz lira kaldı.
Yani neleri alamayacağız?
Geçen aydan bu tarafa ne yapacağız bilmiyorum yani. Evet, elimizde kalan para bu. bin otuz lira. Evet, şimdi markete gidelim. Bu parayla neler alabiliyoruz bir aylık ona bakalım. Şimdi aldığımız maaşla ev kiramızı ödedik, elektrik faturamızı, su faturamızı ödedik, doğalgazımızı ödedik. Bildiğiniz gibi biz asgari ücret alan bir aileyi temsil ediyoruz. Cebimizde bütün bunları ödedikten sonra bin otuz lira para kaldı. Şimdi bu bin otuz lirayla bir aylık alışverişimizi yapmaya çalışacağız. Artık ne alabiliriz bilmiyorum Nigar.
Evet.
Buyurun alışverişimizi yapalım. Şimdi ne alıyoruz?
Geçen ay aldığımız bebek mamamız.
Tamam. Bir ay yetecek şekilde bebek mamasını aldık.
Yavaş yavaş ilerleyelim.
Bezi de alalım buradan.
Biz de alalım, evet.
Geçen ayda bundan almıştık değil mi?
Tamam, evet.
Tamam. Şuraya koyalım.
Bezimizi alalım.
Tamam.
Diş macunumuzu alalım.
Ha, geçerken onu alalım.
Evet. Bir paket sabunumuzu alalım. Sıvı sabun pahalı gelmişti.
Tamam, doğru. Sıvı sabun evet pahalı gelmişti. El sabunu almıştık.
El sabunu aldık.
Bir dakika, diş macununu aldık.
Evet, sabunu aldık.
Sabunu aldık. Çocuk bezini aldık.
Mamayı da aldık. İki paket mamamızı aldık. Tamam.
Tamam.
Şimdi şampuanımızı alalım burada. Şampuan.
Hangisini almıştık?
Mecbur yine bunu alacağız.
Tamam.
Geçen ay aldığımız şampuanımızdan. Yoğurt, margarin. İki paket yağımızı alalım.
Tamam.
Geçtiğimiz ay aldığımız yağ var. Paket yağ.
Tamam. Tereyağı almamıştık değil mi biz?
Tereyağı alamamıştık, bu halı.
Alamamıştık, doğru.
Beyaz peynir.
Tamam.
Yoğurdumuzu alalım.
Tamam.
iki kilo.
Bunu da koyalım şöyle.
Ee, kaşar peynirimizi alalım.
Tamam.
Geçtiğimiz ay aldığımız kaşar peyniri.
Tamam. Tamam.
Yumurtamız var. Yumurtamızı alalım.
Ha, yumurta almıştık. Evet, yumurta alalım.
İki paket böyle yapalım.
Tamam, yirmi tane yumurta almıştık.
yirmi tane yumurtamızı aldık.
Şimdi yine yirmi tane aldık. yirmi adet almıştık. Yine yirmi adet aldık.
Evet.
Tamam. Başka ne almıştık?
İlerleyelim. Tavuk almıştık. Tavuğumuzu alalım. Bir tane tavuğumuzu almıştık. Geçen ay aldığımız zeytinden alalım. Aynı zeytinden aldık.
Şey, süt.
Süt alacağız. Yani biz bundan almıştık.
Hangisinden almıştık?
İki paket aldık.
Tamam.
İki paket sütümüzü alalım.
Tamam, süt iki paket almışız.
Şöyle bir paket salçamızı alalım.
Tamam. Şunu da aldık. Şunu da aldık.
Heh, onu da aldık.
Tamam.
Önce makarnalarımızı alalım. Beş mi aldık?
Boyuna makarna yiyoruz.
Vallahi sorma.
Vallahi boyuna makarna yiyoruz.
Sürekli makarna yiyoruz. Buradan bir paket fasulyemiz var.
Değil mi?
Evet.
Bir paket kuru fasulye.
Başka ne aldık? Kırmızı mercimeğimiz var.
Kırmızı mercimek.
Paket mercimeğimiz.
Tamam.
Şöyle bir paket bulgurumuzu alalım, pilavlık.
Tamam. Bir de pirinç almışız. Pirinç yazmışsın.
Pirinç, bir pakette pirinç alalım.
Tamam.
Başka eksiğimiz. Baharatlarımızı alalım buradan.
Şundan bir tane öyle mi? Bundan mı almıştık?
Evet, evet. Bir de karabiber.
Bir de bu mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi tuz alacağız. Tuzumuzu alalım. Bir paket.
Tuzumuzu da aldık.
Şimdi
üç litre sıvı yağ almışız.
eskiden beş litre alıyorduk. üçe indirdik.
İşte sen eve pandemiden misafir gelmiyor diye üçe indirdin onu.
üç litre. Evet, üç litre yağımızı alalım.
üç litre alacağız. Şöyle koy Nigar.
Tamam. üç litre yağımızı aldık.
Tamam.
E, unumuzu biz iki kilo almıştık.
Ha, iki kilo almışız.
Evet.
Buradan bir tane çamaşır suyu aldık. Aynısını geçtiğimiz ay. Bulaşık deterjanı, bir de Pril almıştık bir tane de. Bir tane yirmi iki.
yirmi iki lira, evet.
Çamaşır makinesi için deterjan aldık. Onu da alalım. Ay, bir tane peçete aldık. Peçetemizi alalım.
iki yüzlü almışız. Hayır, tamam.
Evet.
Bunları almışız.
on altı tuvalet kağıdı.
on altılı işte.
Evet. on altı tuvalet kağıdımız. Bir de çamaşır makinesine deterjanımız var. Heh, şunu almıştık biz geçtiğimiz ay. Hepsini aynı deterjandan kullanırız.
Tamam. Tamam, bırak öyle.
Bunu aldık.
Onu da aldık.
Ben hiç fark etmedim. Bir kilo. Geçtiğimiz ay aldık.
Tamam, çayı da aldık.
Bir de toz şekerlerimiz var. Şöyle. Şu şekilde iki paket. Tamam.
Kahveyi de aldım.
Tamam. üç kilo patatesimiz.
Bir bakayım ben.
Sanırım oldu bu.
Sen bir taraftan soğanı şey yap.
Bu da olmuştur sanırım.
Bakayım Nigar. Bakayım. Sağ olasın. Limon iki kilo almışız ya.
Şöyle iki paket almıştık limon.
İki paket. Hı hı.
Evet. Geçtiğimiz ay aldığımız gibi.
Nigar, kabakla domates kaldı.
Şimdi bu da iki, hepsini birden götürürüz.
Domatesi de iki kilo yazmışsın.
Hı hı.
Bir ayda iki kilo mu domates yiyoruz biz?
Bir ayda yenmez.
Vay be.
Şimdi domatesimizi aldık.
Tamam, bitti.
Çok da güzel sebzeler var. Ben oradan paketleyeyim. Gerek var mı ki?
bin üç yüz yirmi iki.
Ya bizim bin otuz lira kaldı. E onda yüz seksen lira geçen ay şey bıraktık. Yine bırakacağız.
Hangisini bırakabiliriz ki?
bin otuz. Ya sekiz yüz elli liralık alabiliriz ancak. İade edeceğiz.
Hangisini bırakabiliriz? Hadi peynirin yarısını bırakayım.
Peynirin bir tanesini bırak. Bak ne şeyse onu ver. Mesela kahveyi ver.
Yani şekeri vereyim.
Kahve içmeyelim yani.
Artık
Ya sekiz yüz elli liralık alışveriş yapabiliriz ancak.
ben sana bir şey diyeyim mi? Bari elimde yıkayayım bu ay.
Neydi o? Bulaşık mı?
Bulaşık deterjanı. Bari elimde yıkayayım.
Yapacak bir şey yok. Bir şey yapacak bir şey yok. Zeytini bırakalım.
Ne yapayım?
Almayalım zeytin.
Zeytin almadan olur mu?
Yapacak bir şey yok. Tamam, havucu da bırakacaksın zaten. Yetmiyor ki. Kaç lira oldu? Şu an kaç?
bin yüz yetmiş.
Daha bin yüz yetmiş iki.
Havucu bırakayım. Ne yapacağız? Şimdi ben e, çamaşır makinesini de yani nasıl yapacağım? Bunu o zaman şeyini düşürelim.
Tamam bırak. Almayacağız.
Küçük alalım.
Almayacağız. Yapacak bir şey yok. Tamam.
Deterjan almıyoruz mu çamaşır makineye?
Yok, yok alamıyoruz Nigar, yok yani. Alamıyoruz yani. Olan para belli.
Ben şey yapayım mı? Ya iki litre alayım, bir litresini vereyim.
Yağın birini.
Ya yapacak bir şey yok.
Tamam.
Kaşar mı? Çay mı?
Kaşar tabii ki. Çay içmeden olur mu?
Ne oldu?
Ver de abi. Daha...
Vereyim mi? Yumurtayı vereyim mi yarısını?
Ver.
Mamanın o zaman yarısını vereyim. sekiz yüz kırk beş on beş.
Tamam. Tamam, bunları alacağız. sekiz yüz.
kırk beş on beş.
Buyur. Tamam, sağ olasın.
Vallahi şaka gibi.
Şimdi geçen ay aldığımız ürünlerin aynılarını aldık. Aynı markada, aynı kiloda. Ama artan elektrik faturası, doğalgaz faturası ve ürünlere gelen zamlardan dolayı geçen ay aldığımız ürünlerden bu kadarını bırakmak zorunda kaldık kasada. Bunları bu ay alamıyoruz. Bugün bir Şubat iki bin yirmi iki, Milletin Geçim Derdi adlı çalışmamızın ikincisini yaptık. Geçen ay asgari ücreti aldıktan sonra bizim elimize bin dört yüz lira civarı bir para kalmıştı. Bu ay elektrik ve doğalgaz faturalarını ödedikten sonra, işte o zamlı faturaları ödedikten sonra ancak bin otuz lira kaldı. Dolayısıyla o paraya alışverişe gittik. Geçen ay bin dört yüz lirayla gitmiştik. Bu ay bin otuz lirayla gittik. Geçen ay kırk bir çeşit ürün almıştık. Bu ay bunların on altısının ya bir kısmını alamadık ya da hiçbirini alamadık. on altı çeşit ürünü bırakmak zorunda kaldık kasada. Nigar, neleri alamadık? Bir sürü şey alamadık yani.
Diş macunu bıraktık, zeytini bıraktık, kaşar peyniri bıraktık. Bulaşık makinesi deterjanı elde yıkayacağız artık. Onu bıraktım. Çamaşır suyunu bıraktık. Çamaşır makine deterjanı bıraktım. Onu da elde yıkayacağız. Yani ne yiyeceğiz, ne içeceğiz burada?
Kahveyi bıraktık.
Ya sen elindekilerle işte yemek yapmaya çalışacaksın.
Kabartma tozu, mama, bir paket bebek mamasını bıraktık. Bir sürü şeyde zam gelmiş.
Evet, şimdi bu konuştuklarımızı bugün milyonlarca ailede aynı şeyler konuşuluyor. Milyonlarca aile aynı sıkıntıyı çekiyor.